Oo hocam. Geçmiş olsun. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim iyiyim, atlattık çok şükür ya. Taksi.
Hocam ne iş? Taksi çeviriyorsun.
He.
Yoksa senin kırmızı düldülü tamire mi verdin?
Kırmızı düldül. Ha, kırmızı düldül. Aa, ben gerçekten bak dalgınlığıma gelmiş, unutmuşum ya. Sağ olasın hatırlattığın için. Sağ ol.
Uğurlar olsun hocam. Uğurlar olsun.
Kırmızı düldül. Lan arabam mı var benim yoksa? İyi ha, arabam varsa iyi. Kırmızı düldül dediğine göre renginden bulacağız artık.
2'ye 2 minyatür kale maçına var mısınız?
Tamam, biz böyleyiz ama.
Tamam. Siz ikiniz, biz ikimiz. Kale için taş alın.
Taş yok ki.
Arabanın lastiğinin önünde var ya işte.
Lan araba gidiyor. Sahibi gelmeden kaçalım. Hadi kaçalım.
Oha. Düldül dedikleri bu muymuş yani? Bu nasıl düldül ya? Araba yanıyor lan. Anahtar da yok. Allah Allah. Herhalde böyleydi oturuyor yapmış. Bu nasıl bir araba be? Ya ben öğretmen maaşımla bunu nasıl almışım ki? Miras mı kaldı bana acaba ya? Ne oluyor lan? Ne biçim bir hayat bu ya? Kimim lan ben? Ne oluyor? Ne yapıyorum lan ben? Resmen düz kontak yapıyorum. Ha? Nasıl yani? Ben öğretmen olmadan önce sanayide mi çalışıyordum acaba ya? <laughs> Hadi. Hadi bakalım. Neyse.
Patron, sevkiyatı yaptığımız arabadan kurtuldum. Bir sokak başına bıraktım. Mallar bende. Geliyorum.